Hoş bulduk. Nasılsınız? Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba delikanlı. Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba. Kolay gelsin gençler. Eski araba yok değil mi fazla? Onun için onların fazla iş çıkmıyor yeni arabalardan tabii.
Evet.
Ah, yakışıklı.
Halil abi hoş geldin.
Merhaba. Merhabalar. Neyiniz buranın sahibi?
Ya babam oluyor.
Baban. Ha.
Babamla amcam.
O tamam. Senin sahibi.
Aynen.
Sana kalacak sonuçta değil mi burası zaten? Evet, bu sevindirici bir şey yani. Hakikaten gençlerin, kadınların böyle iş yerlerine sahip çıkması. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız?
Hayırlı işler, nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun.
Belediye
Merhaba. Merhaba. Hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Yeni açtınız herhalde.
Evet, yeni açtık efendim.
İyi, hadi bakalım. Bol kazançlar.
Allah razı olsun. Çay ikram edelim vaktiniz varsa.
Hayırlı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Önce burada maske atölyemiz vardı.
Ha, şu cadde üzerinde.
Hayır, burası.
Ha, burası mıydı? Hmm. Tamam, kitaplığınıza koyarsınız olmazsa gelenlere. İnşallah iyi olur. Burası da hızlı gelişiyor. Giderek sağ olun. Arka tarafta siteler falan doluyor değil mi? Giderek herhalde gelişecek.
Getirmedim yani yatağımı neyimi.
Ha.
Ama şimdi bir yatak arıyorum.
Yatak baksınlar şey.
Biraz yüksek olacak ama.
Bir baksınlar.
Nasıl bir